Sıradaki maçımız İtalya Ligi'nden Roma-Napoli mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Roma on iki maçta yirmi yedi puan toplayarak lider. Napoli ise aynı sayıda maçta yirmi beş puanla üçüncü sırada yer alıyor. Roma iç saha performansı ortalama diyebiliriz. Oynadığı altı maçta dört galibiyet ve iki mağlubiyet aldı. Henüz beraberliği bulunmuyor. Kendi evinde topladığı puan on iki. Napoli deplasmanda ortalama bir görüntü çiziyor. Oynadığı üç maçta üç galibiyet ve üç mağlubiyet aldı. Henüz beraberliği bulmuyor. Deplasmanda topladığı puan dokuz. İki takım arasında oynanan son on maçta Napoli'nin üstünlüğü göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Napoli beş kez ve Roma sadece bir kez kazandı. dört maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında öne çıkan taraf bulunmuyor. Tahminlerde kesinlikle kapatılması gereken bir maç olarak öne çıkıyor. Sen de Spor Toto tahminlerini yorumlara yazabilirsin. Bu tarz Sportella analizlerini beğeniyorsan videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.